Gerekiyor? Bu eylemi başlatan kim? Eylemi başlatan Havva değil mi? Havva. O zaman Tanrı önce Havva'ya seslenmesi gerekmiyor muydu? Yani demesi gerekmiyor muydu? Havva gel bakayım buraya. Ne yaptın sen? He? Benim yapmayın dediğim şeyi niye yaptın? Hani Adem sana söylemedi mi? Bunu yapmayacaksınız diye. Çünkü Tanrı onu Havva'ya söylememişti ki. İkinci bölümde okumuştuk değil mi? Kime söylemişti? Adem'e söylemişti. Yani bütün meyvelerden yiyebilirsin ama iyi ve kötüyü bilme ağacına dokunma demişti değil mi? Ha, o zaman demek ki bu bilgiyi Havva, Havva'ya kim aktarmış? Adem aktarmış. Peki Adem aktardığına göre bu kimin sorumluluğunda? Adem'in sorumluluğunda. Demek ki neymiş? Kadının başıymış o. Ha, oradan başlıyoruz. Ta oradan başlıyor. Ve bu yüzden de Tanrı kimi baş olarak tanıyormuş? Adem'i. Adem'i baş olarak tanıdığı için hesabı kime soruyor? Adem'e. Bak Havva'ya sormuyor hesabı. Adem'e soruyor. Neden? Çünkü sana diyor yapma dediğim şeyi mi yaptın? Devam ediyoruz, okuyoruz. Ve diyor ki Adem'e seslendi. Neredesin diye. Adem de bahçede sesini duyunca korktum dedi. Çünkü çıplaktım. Bu yüzden de gizlendim dedi. Rab Tanrı çıplak olduğunu sana kim söyledi diye sordu. Sana meyvesini yeme dediğim ağaçtan mı yedin? Bak gördünüz mü? Yani hesabı kime soruyor? Hesabı Adem'e soruyor. Tanrı bilmiyor mu? Tanrı her şeyi görüyor ve biliyor. E normalde bunu kime sorması gerekiyor? Havva'ya. Ama Havva'ya sormuyor. Hesabı Adem'e soruyor. Çünkü sorumlu o. Sorumlu olduğu için ona soruyor. Siz de öyle yaparsınız. Siz de çocuklarınız, çocuklarınızı böyle yapmıyor musunuz? Siz de çocuklarınızın birisini sorumlu yaptığınızda, aksi bir durum oluştuğunda o sorumlu yaptığınız çocuğa hesabı sormuyor musunuz? Yani baş kimse siz başı baştan hesap soruyorsunuz değil mi? Baş yaptığınız kimse, evet, siz hesabı ondan sorarsınız. Çünkü neden? Ona vermiş olduğunuz yetkiyle aynı zamanda ondan, ona diğerlerinden daha fazla olanaklar da sunmuşsunuzdur. Tanrı da aynen bu şekilde yaptı. Hizmetçiler gibi aynı. Tanrı ne yapıyor? Kendine hizmetçi olarak seçtiklerine birçok olanaklar sunuyor. Ve o yüzden de hesabı da hizmetçilerden soruyor. Diğerlerinden değil. İmanlardan değil. Evet. Devam edelim. Şöyle söylüyor. Diyor ki e, Adem de yanıma koyduğun diyor kadın ağacın meyvesini bana verdi. Ben de yedim diye yanıtladı. Rab Tanrı kadına nedir bu yaptığın diye sordu. Kadın yılan dedi, beni aldattı dedi. O yüzden yedim diye karşılık verdi. Bunun üzerine Rab Tanrı yılana bu yaptığından ötürü bütün evcil hayvanların en lanetlisi olacaksın dedi.
E, karnının üzerinde sürünecek, yaşamın boyunca toprak yiyeceksin. Seninle kadının onunla soyun, senin soyunu birbirinize düşman edeceğim dedi. Onun soyu senin başını ezecek, sen onun topuğuna saldıracaksın. Rab Tanrı kadına çocuk doğururken sana çok acı çektireceğim dedi. Ağrı çekerek doğum yapacaksın, kocana istek duyacaksın. Seni o yönetecek. Bir daha söyleyeyim mi? Seni o yönetecek. Bak gördünüz mü? Yani zaten bu, bu zaten baştan da böyleydi. Baştan da böyle olduğu için Tanrı Adem'e hesap soruyor. Ama burada bunu kadına söylememiş, artık bunu kadına söylüyor Tanrı. Yani diyor bak ben bunu senin başına yap, koymuşum. O yüzden de seni o yönetecek diyor. Evet, devam ediyoruz ve burada seni o yönetecek. Rab Tanrı Adem'e, karının sözünü dinlediğin ve sana meyvesini yeme dediğim ağaçtan yediğin için toprak senin yüzünden lanetlendi. Yaşam boyu emek vermeden yiyecek bulamayacaksın. Toprak sana diken ve çalı verecek. Yaban otu yiyeceksin. Toprağa dönünceye dek ekmeğini alın terini dökerek kazanacaksın. Çünkü topraksın, topraktan yaratıldın ve yine toprağa döneceksin. Adem karısına Havva adını verdi. Çünkü o bütün insanların annesiydi. Amin. Bakın burada önemli bir şey var. O da şu. Hani diyoruz ya, birisine bir yetki verilince o yetkiye göre de bir güç verilmesi gerekiyor. Mesela burada en basitinden neydi? Yeşu'ya, değil mi mesela? Musa'dan sonra Yeşu'ya Tanrı ne yaptı? Bir yetki verdi. Ama o yetkiyi verdiğinde mesela ne dedi Yeşu'ya? Dedi ki aynı Musa'ya vermiş olduğum bir takım olanakları, imkanları senin önüne de vereceğim, sana da sunacağım dedi. O yüzden dedi ve insanlar dedi sana bakacak ve o zaman diyecekler ki evet ya bu bizden üstün. Demek ki Tanrı bunu görevlendirmiş ve senin sözünü dinleyecekler dedi, değil mi? İşte siz de aynısını yapmıyor musunuz evlerinizde? Aynısını yapıyorsunuz. Bir çocuğunuza yetki verdiğinizde öbür çocuklardan fazla olanaklar ona veriyorsunuz ki öbür çocuklar